Hayırlı akşamlar. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Değerli izleyenler, bugünkü konu başlığımız piyasalara darbe. Bu darbe neyle gerçekleşti? Fed'in, yani Amerika Merkez Bankası'nın e, toplantı tutanaklarını piyasaya sızdırmasıyla gerçekleşti. Bu toplantı tutanaklarında ne belirtiliyordu? İşte Amerika'daki tarım dışı istihdam verilerindeki artış, efendime söyleyeyim bunun gibi istihdamdaki artışın e, hızlanmasıyla Amerika Merkez Bankası'nın tapering denilen işte o piyasadan varlık alımını daha erken e, sonlandırabileceği ve Haziran sonrası beklenen faiz artışını e, Mart ayına çekebileceği, hatta bu faiz artış miktarlarını yükseltebileceğine dair e, bu toplantıdaki e, konuşmalar sızdırıldı. Tabii bunun e, oluşturduğu bir gerginlik oldu haliyle. Ben bunun sebebinin e, ons altındaki işte bin dokuz yüz yirmi otuz dolar, pardon bin sekiz yüz yirmi otuz dolar bandına yükseliş olduğunu düşünüyorum. Hani şunu ısrarla söyledim. Ee, bu küresel sermayenin altına karşı bir alerjisi var. Altının e, sert, ani e, yükselmesi istenmiyor. Ha, bunlar e, eğer e, bir <clears throat> değişime gideceklerse e, o zaman buna izin verilebilir, tetiklenebilir. Ama o değişimin süresinin daha olduğunu düşünüyorum. İşte varlık alımlarını erken bitirecek. Yani o tutanaklarda olan konuşmalar gerçekleşecek demek değildir. Piyasanın gidişatına bakar. Örneğin bugün e, Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verileri beklenenin bayağı bir altında çıktı. Ve dolayısıyla bu arada omikron hızlı bir şekilde yayılıyor. Allah'tan hani öldürücülük e, oranı düşük. E, Vakalar hafif atlatılıyor, omikron olanlar. E, ama tabii bu arada piyasada başka başka gerginlikler var. Bu tutanakların e, sızdırılmasında bir kasıt var tabii. Bu hemen e, işte e, özellikle yurt dışı borsalarındaki hisselerin düşüşüne, ons altının düşüşüne ve kripto e, sektöründe düşüşe neden oldu. Dolayısıyla en son yaptığımız yayında e, ne ralli beklentisi yüzde ellide e, küresel çaptaki ekonomik gerginlikten dolayı efendime söyleyeyim her an bir e, sürprizle karşılaşabiliriz. E, sert düşüş yaşanabilir. O yüzden yüzde elli, en az yüzde elli nakitte beklemek gerektiğini söylemiştik. Şimdi ortam değişti. Masa değişti. Efendime söyleyeyim. Kartlar yeniden dağıtıldı. Ee, dolayısıyla şimdi ne olacak? Kripto sektöründe e, bilinçli ve elinde e, hani nakit olan, nakit gücü olan e, iki tip alıcı olduğunu söylemiştim. Hani bunların bir kısmı ölücü, bir kısmı dirici demiştik. Dolayısıyla bu ölücüler dipten almayı beklerler. E, hatta ellerindeki varlıkları efendime söyleyeyim de tam e, kripto para yükselmeye durduğunda e, ufak ufak satarlar. Piyasayı aşağı doğru sürüklemeye çalışırlar. Diğer bir ifadeyle bunlara ayıcılar diyoruz. Diriciler de e, özellikle BİTCOİN fiyatı piyasayı şekillendirdiği için BİTCOİN'in tam e, artık e, güven verdiği e, fiyata geldiğinde piyasaya yüklü para koyarlar. Şimdi bu yeni oluşan e, tabloya göre artık bunların verileri değişti. Şimdi ben Bitcoin'de otuz dokuz bin otuz yedi bin e, aralığı olarak görüyorum dibi. Yani otuz yedi bine kadar sürüklenebilir. otuz dokuz binden de dönebilir. Dolayısıyla hani bu e, eli kuvvetli ölücüler dediğimiz, ayıcılar dediğimiz kesimin e, parayı basacağı fiyat aralığı burası.
O zaman biz ne yapacağız? Elimizdeki nakdi buna göre değerlendireceğiz. Buraya doğru sürüklenen bir piyasa var. Dolayısıyla işte kırk bir bin, kırk bin, otuz dokuz bin, otuz sekiz bin, otuz yedi bin şeklinde efendime söyleyeyim e, elimizdeki parayı e, dörde beşe bölüp e, bu fiyat aralıklarında e, seçtiğimiz altcoin'lere veya işte Bitcoin, Ethereum hangisini seçti, hangilerini seçtiysek e, elimizdeki parayı beşe bölüp kademeli bir şekilde buralardan giriş yapmamız mantıklı olur. Ben daha önce belirtmiştim. Yani şu an artık e, şunu kabul edebiliriz. E, bir ayı sezonuna girdik. Dolayısıyla buradan e, çıkışta bu belirttiğim otuz dokuz bin, otuz yedi bin fiyat aralığı olarak tahmin ediyorum. Burayı görüp buradan e, artık bundan sonraki bu düşüş sezonları e, eskisi gibi çok e, uzun sürmeyecek. Kısa süreli bekleyeceğiz. Ve her çıkış bir önceki e, artık Bitcoin'in yeni rekorunu e, göreceğimizi düşünüyorum. altmış dokuz binin en son rekoruydu. Bundan sonraki rekorun artık seksen bin doların üstünde olmasını bekliyorum. E, dolayısıyla bu gerginlik, e, tabii bir de bunu fırsata dönüştürenler vardır. E, düşüşü tetiklerler. Ama eninde sonunda bu enflasyona karşı dolar olmadığını, işte bu tip varlıklar olduğunu e, insanlar anlar ve buraya yöneliş dibi bulduktan sonra artarak ve hızlanarak devam eder. Ben daha önce söylemiştim. iki bin on yedi on sekiz sezonundaki boğa koşusuna bitişini düşünen ve o dönemi yaşayan insanların bunun etkisinde kalıp o dönemle mukayese ederek yorum yaptıklarını belirtmiştik. Fakat e, bu dönemle o dönem arasında çok fark var. Öncelikli olarak e, bu sektöre giriş yapanların e, kitlesinin sayısında büyük bir artış var. Ve o dönem işte şimdiki e, son boğa koşusunu başlatan DeFi sektörü, daha sonraki işte e, rekorların sebebi olan N F T gibi, Metaverse gibi e, trendler yoktu.
Aynı zamanda Ethereum'a alternatif olan e, AVAX gibi, Polkadot gibi, efendime söyleyeyim <clears throat> e, bu Layer bir, güçlü Layer bir e, projeleri, bunlar da yoktu. Fantom gibi, Atom gibi, efendime söyleyeyim. Bunlar da o zaman o kadar güçlü değillerdi. Diğer bir faktör ne dedik? Hani kullanıcı e, sayısı e, o güne göre çok yüksek. E, ikinci e, faktör e, bu dönem olan trendler, DeFi, N F T, Metaverse gibi trend. Üçüncüsü e, Ethereum'a alternatif olan Layer bir projeler bu kadar güçlü değildi. E, dördüncüsü e, kurumsallar, kurumsal alıcılar e, o dönem karşısındaydı ve bu alıcı kitleyi vermiş olduğu negatif mesajlarla e, ürkütüyordu. Ama bugün artık bunlar alıcı pozisyonuna geçtiler. Kurumsal alıcılar e, yoktu. Şimdi var. Bakın dört tane, beş tane e, fark var arada. Bunlar önemli farklar. Ve bu kurumsal e, rüzgarı, dalgası gittikçe yayılan bir dalga. E, ve dolayısıyla özellikle demokratik ülkelerde, yani diktatörlüğün olmadığı ülkelerde bu alıcı kitlesinin fazla olması e, o ülkelerin bu kripto sektörünün aleyhine, efendime söyleyeyim, adım atmasını engelleyen bir faktör. E, yani seçim kaybettirir, öyle söyleyeyim. Bu sektöre darbe vuracak düzenlemeler yapılırsa. Ve e, bu kripto sektörü işte Amerikan e, yatırım şirketlerine ki e, yüz trilyon doların üzerinde hani işlem yapan şirketler oldu, yüz kırk trilyon dolar civarında işlem yapan şirketler olduğu bahsediliyor. Bunların spot E T F, kripto paraya peşin alım iznine gebe bir sektör ki bu doğum olduğunda büyük bir doğum olur ve bu sektörün hacmini, e, toplam değerini çok yukarıya e, taşır. E, ve bu izinin de ben e, çok uzakta olmadığını düşünüyorum. E, Amerika Birleşik Devletleri bu kripto e, borsalarına e, düzenleme yapmadığını gerekçe göstererek bu izni vermemişti. En son e, izin talebini de Mart ayına erteledi. Şayet Mart ayına kadar orada düzenleme yapılırsa bu iznin de ben verileceğini düşünüyorum. Mart olmaz, Haziran olur. Yani bu yıl içerisinde düzenlemenin yapılıp bu izni çıkacağını düşünüyorum. Bu iznin çıkması e, büyük bir sıçramaya neden olur. Bu da diğer bir faktör. Yani piyasada e, alınması beklenen böyle bir e, izin var.
Şimdi gelelim <clears throat> dolara. E, dolarda bizim daha önce yaptığımız analiz e, doğrultusunda seyrediyor. Ne demiştik? İşte on lira seksen kuruşlara kadar düşen e, doların, efendime söyleyeyim, e, yavaş yavaş kendini yukarı atacağına, işte on dört buçuk on altı bandına e, gideceğini söylemiştik. Çünkü e, dolar kurunun düşük olması e, kimsenin işine, benim işine gelir. Ne devletin işine gelir. Düşük demek yüksek ithalat demek, düşük ihracat demek. E, dolayısıyla e, bu da cari açığın büyümesi demek. E, aynı zamanda e, bu e, kur fiyatı yüksekken e, alan alıcıların askıda beklemesi demek. Efendime söyleyeyim, biz hani dolar kurunun yükseleceğini nereden anlıyoruz? Aynı e, zamanda işte akaryakıta, elektriğe yapılan zamlardan anlıyoruz. Eğer e, dolar kuru düşük tutulmak istenseydi e, bunların zam yapılmaz, hatta indirim yapılır. Dolayısıyla dolar kuru buraya adım adım seyredecektir. E, bu arada <clears throat> hani çok hızlı olmamasının nedenlerinden bir tanesi de e, bankaların işte otuz iki günden başlayan vadeli mevduata artık e, yüksek oranda faiz vermesi. Bu kur e, vadeli mevduat e, üç aydan başladığı için de bizim yatırımcılarımızın çoğu e, yüzde elliye yakını üç ayın altında e, yatırım sevdiği için e, henüz beklenen e, hacme ulaşmadı ve muhtemelen de ulaşmayacak. E, ama onun yerine işte bankalar e, bu otuz iki günden başlayan vadeli mevduatlara yüksek oranda faiz verdiler. E, bu biraz bu tırmanışı e, yavaşlattı. E, ama dediğim gibi işte on dört buçuk on altı aralığına adım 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 ben gideceğini düşünüyorum. Bu hem e, hükümetin hem ithalat, ihracat yapan e, firmaların efendime söyleyeyim işine gelir ve bizim cari açığın e, düşmesine e, neden olur. Oraya doğru seyredecektir. Gram altında e, kurdan aldığı destekle, yani doların e, artmasıyla efendime söyleyeyim <clears throat> yükselecek. Bakın yaklaşık olarak e, otuz kırk dolar ons altın düştüğü halde e, biz de T L olarak altının fiyatının yükseldiğini görüyoruz. Bu kurun yükselmesinden kaynaklanan e, bir olay. <clears throat> Burada gram altın <clears throat> e, tekrar kendini bin sekiz yüz doların üzerine atacaktır. E, ama bu sefer e, işte bin sekiz yüz otuz dolar değil ama işte bin dokuz yüz dolara yaklaştığında bin sekiz yüz altmış doları geçip bin dokuz yüz dolara yaklaşırsa e, ben yine işte e, bir e, yapılacağını düşünüyorum. Bu kripto varlıklarda da efendime söyleyeyim e, yedi otuz dokuz bin e, dolar bandına Bitcoin geldikten sonra e, hızlı bir tırmanış bekliyorum. E, onu belirteyim. <clears throat> Şimdi değerli izleyenler, aslında bu düşüşün olduğu günler e, tam yatırım yapılacak günler. Yani e, efendim ne diyor bu işi bilenler? İşte herkes e, cesurken, istekliyken sen kaç, e, herkes korktuğunda sen gir. Şimdi biz de maalesef hani fiyatların dibe vurduğu zaman e, ilgi düşük oluyor, alıcı düşük oluyor. Efendime söyleyeyim işte bu analizleri izleyenlerin sayısı düşük oluyor. Aslında tam fırsatın olduğu, yatırımın yapılacağı, e, bu tip analizlerin e, izleneceği, efendime söyleyeyim, fikir sahibi olunacağı dönemler. Yani şöyle söyleyelim, e, diyelim ki otuz yedi otuz dokuz ortasına otuz sekiz. otuz sekiz bin e, dolardan Bitcoin'i alan e, vatandaş, efendime söyleyeyim, e, yarın öbür gün Bitcoin seksen bin doları e, üzerine çıktığı zaman yüzde yüzün üzerinde kar yapacak demektir. E bizde de malum hani dolar kurunun da biraz e, ilerleyeceğini düşünürsek e, T L bazında e, belki de yüzde yüz elliye yakın e, bir kar. E, bu arada bazı altcoin'ler illaki bundan daha fazla e, yükseliş yapacaktır. E, onları eğer doğru seçersek, efendime söyleyeyim, e, hani çok uzun olmayan bir zamanda bu karları elde etmek şimdi mümkün. Şimdi mümkün. E, ama maalesef bizde ilgi işte ne zaman e, Bitcoin işte altmış bin doları geçer, yetmiş bin doları geçer, seksen bin dolar gibi rekorları kırdığı dönemde işte alıcı kitlesi rekor seviyede artıyor. Halbuki o seviyelerden girenlerin e, bir kısmı efendime söyleyeyim canı acıyacaktır. Hele hele bir de kısa vadeli parayla girdiği zaman kar realizasyonu yapıldığında, fiyatlar aşağıya çakıldığında efendime söyleyeyim zarara uğrayacaklar.
Dediğim gibi bir de kısa vadeli parayla girdilerse bu sefer yatırdıkları paranın altında çekecekler. Halbuki şimdi piyasa düşükken e, girilmiş olsa e, zaten bu fiyatlardan hani çok aşağıya, bugün işte kırk bir bin dolardan aldım. Diyelim ki otuz sekiz bin dolar, çok fazla bir zarar yok. E, ama oradan da hani yukarı çıktığında efendim kısa vadede biz bunun işte önce yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz kar verdiğini görmemizin e, süresinin ben uzun olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla <clears throat> hani e, asıl yatırım döneminin şimdi başladığını düşünüyorum. E, dolayısıyla hani bunu bir fırsat olarak görmemi düşünüyorum. Değerli izleyenler, <clears throat> son zamanlarda biraz e, abonemizde artış var. Bu beni çok mutlu ediyor. E, abone olup efendime söyleyeyim e, işte beğen tuşuna basarsanız çok memnun oluruz. Hayırlı akşamlar, bol kazanç diliyorum.